Arkadaşlar merhaba. Bugün TÖDER denemesine girdim. Girmişken bir video atayım dedim. Nasıl geçtiğini şöyle teker teker yorumlayayım. Türkçeden başlayalım. Türkçe ortaydı. Bazı sorular çeldiriciydi. Umarım düşmemişimdir. Okurken anlıyorsun. Bak diyorsun, bu örnek veriyorum, C değil diyorsun. Ama gidiyorsun C işaretliyorsun. Anlamadım. Bu denemelerde oluyor bende. İşte fene geçtim sonra. Fende de fizik, biyoloji vasatın üstüydü, iyi yaptım. Kimya kötü yaptım herhalde, bilmiyorum. Belki iyi de yapmış olabilirim. Kimya beni zorladı. Ya fen ortaydı. Bana göre ortaydı. Belki siz girersiniz kolay gelir. Bilmiyorum. Ama yine de fizik uğraştırıcı değildi. İşlem ağırlıklı değildi. O yüzden ortaydı. Biyolojide de bazı sorular yapılırdı. Yani 4 şıkkı bilmiyorsan bir şık ben yanlışım diye duruyor orada. O yönden biyoloji ortaydı. Matta ise ne yaptık? İlk 20 soru iyiydi. İlk 20 soru içinde bir tane problem sorusu vardı. YKS'de de benzeri çıkmıştı. YKS'de de yapamadım. Burada da <laughs> yapamadım. YKS'ye benzetmişler. ÖSYM'ye yakındı problem kısmı. Yani kendimi YKS'de hissettim çözerken. 20-30 arası zorladı. Olasılıklar beni biraz zorladı arkadaşlar. 30-40 arası geometri kısmı bir tane yapamadığım var. Salladım. Umarım doğru çıkar. Ben bu arada hiç boş bırakmıyorum, yani sallıyorum. Niye sallamıyorum ki? Yani öyle bir kafa yapısındayım. Hiç boşum yok benim. Madde öyle. Diğerlerini okumaya fırsat bulamıyorum. Yetişmiyor bana sorular. Ondan sonra ben ne anlatıyorum? Ondan sonra sosyale geçtik arkadaşlar. Tarih nasıldı? Tarih güzeldi. Bir soruda emin değildim. Ondan sonra coğrafyaya geçtim. Çok sonra diyorum bu arada. Coğrafyaya geçtim. Coğrafyada ne yaptık? Biraz bilgi soruları vardı. O soruları yaptım, salladım, bir şeyler yaptım. Umarım doğru yapmışımdır. Felsefeyi geçtim. Felsefe zorladı gibi. Bazı soruları zorladı. Belki de full de gelebilir, bir yanlış da gelebilir. Din de kolaydı işte, ortaydı, dini yaparsınız. Neye dikkat edeceksiniz? Her zamanki gibi coğrafya, tarih. Coğrafyası biraz bilgi ağırlıklıydı.
Soruları bu arada tartışmayın. Yorumları kapatmayacağım. Tartışmazsınız. Malum sınav olmayanlar var. Ben de çok uzatmayayım. Rahat girin sınava. Bunlar deneme yani, ben YKS'ye girmiş birisi olarak söylüyorum. Yaptığınız 90-100 ya da 60-70 netin bir önemi var tabii de YKS'de işler çok değişiyor. O yüzden çok kasmayın. Sadece çalışın. Kendinize iyi bakın. Çok fazla tutmayayım. İyi günler.